Evet arkadaşlar, şimdi basın açıklamasını okuması için Songül arkadaşıma veriyorum ben sözü. Basın açıklamasını okuduktan sonra hep birlikte belediye meydanına yürüyeceğiz. Çorlu halkına ses vereceğiz. Şunu bir kere daha özellikle vurgulamak istiyoruz. Özgecan'ın katledilmesinden sonra sosyal medyada sürekli olarak idam cezasının geri getirilmesi, tecavüzcülere de işkence yapılması gerektiği gibi bir dolu söz dolaşıyor. Bizler şunu biliyoruz Türkiye'li demokratlar olarak, insan hakları savunucuları olarak, kadın hakları savunucuları olarak şunu çok iyi biliyoruz. İdamla ya da işkenceyle çözülecek bir problem değil bu. Bu toplumsal bir problem. Bunun için hükümete, bakanlığa, hepimize ve topluma düşen büyük görevler var. Geçmişte gazeteci Hrant Dink öldürüldüğü zaman onun eşi Rakel Dink şöyle çok güzel bir söz etmişti. Demişti ki bir bebekten katil yaratan karanlığı sorgulamadığımız sürece aynı katiller tekrar olacak demişti. Daha fazla katliam olmaması için hep birlikte haykıralım. Kadınız haklıyız, kazanacağız.
Kadınız haklıyız, kazanacağız. Kadınız haklıyız, kazanacağız.
Evet, şimdi Songül arkadaşımıza verelim, basın açıklamamızı yapalım, sonra yürüyeceğiz arkadaşlar.
Mersin'de hunharca katledilen 20 yaşındaki Özgecan Aslı'nın ve yaşamdan koparılan tüm kadınların hesabını soruyoruz. Özgecan'ın bedeni yakanların elindeki ateşin fitili fıtratla tutuşturulurken, o ateş cezasızlık ve erkeklik indirimleriyle körüklenirken, gericilikle ve pohpohlanan erkek egemenliğiyle her tarafa yayılır, tüm kadınları ateş hattının orta yerinde bırakır. Her an her yerde tehdit ederken yapacağımız tek şey var. Yakılmamak için yıkacağız. Erkek, devlet, yargı, medya.